Gelin hep beraber Muğla'nın en güzel 5 plajını tanıyalım. Haritaya baktığımda ilin kuzeybatısında yer alan Bodrum ve Milas'ın zenginler tarafından tercih edildiğini, Akyaka, Akbük, Gökova ve Ören'in yer aldığı Muğla Merkez ve Urla'nın kalabalık olduğunu, hem kalabalığın hem de sessizliğin bir arada olduğu Marmaris'i, ıssız ve Muğla'ya uzak olarak bilinen Datça'yı, gençlerin fotoğraf çekinmekten hoşlandığı Dalaman ve Fethiye'yi gösterebiliriz. Akbük plajı Milas'ta yer alıyor, sırtını dağlara uzatıyor, tertemiz suyu ile dikkatleri çekiyor. Kelebekler Vadisi kamp severlerin ve temiz su severlerin ilk tercih noktalarından birisi. Fethiye'de yer alıyor. Antik yerler ile plaj kültürünü birleştirmek isteyenlerin odak noktası Sedir Adası plajları. Coğrafya ders kitaplarında sürekli karşımıza çıkan lagünüyle meşhur olan Ölüdeniz plajı mutlaka uğramalısınız. Ve en temiz bük ve plaj, Datça'da yer alan Akvaryum Bükü. Gelin hep beraber Muğla'nın en güzel 5 plajı